DEHB TV haber bültenine hoş geldiniz. Ben Şeyma ve bugün size çok tatlı bir haberim var. Fransız avantgard metal dahisi Igorrr'un patlattığı single. Bu enstrümantal bir parça bu arada ama sadece müziği dinlemek yeterli değil. Klibini mutlaka izlemeniz lazım. Yapay zekanın sınırlarını sonuna kadar zorlayarak kimileri için rahatsız edici bulunan ama benim tam olarak kafamı anlatıyor dediğim harika bir klip çıkarmışlar. Klip bir yandan 90'ların James Bond estetiğini hatırlatırken bir yandan da Fantomas evreninden fırlatılmış gibi. Yani izlerken böyle bir sahnede ne oluyoruz abi ya, bu ne ya falan derken bir yandan da ay bu çok cringe falan diyebiliyorsunuz. Ama garip bir şekilde bu bütün olarak eğlenceli bir seyir veriyor. Ve tabii ki o eşsiz müzik. Basit bir notadan başlayıp kaotik bir fırtınaya dönüyor. Resmen ADHD'li beyinlerin içindeki düşüncelerin hızını, birbirinden kopukluğunu ve böyle o ADHD beyninin aklına aniden gelen fikirleri böyle boom diye patlamaları falan hem müzik hem de videoda birleştirince inanılmaz keyifli bir seyir olmuş. Ben çok sevdim ama çoğu insan tabii ki hoşlanmamış. İnsanlar şöyle yorumlar yapıyor. Çok saçma ama içinden kapatmak gelmiyor, bağımlısı oldum falan diyor. Ben izlerken kaptırdım gittim. Bilmiyorum, siz izlerseniz ne düşüneceksiniz, yorumlara yazın. Bu arada ADHD zihnini yapay zeka kullanarak bir klibe, bir görsele taşıyan tek sanatçı Igorrr değil elbette. Hatta ülkemizde benim de kendisini çok sevdiğim, çok saygı duyduğum, her zaman çevresindeki herkesten ayrılan, farklı müzikler yapan, farklı klipler yapan Ege Çubukçu. Biliyorsunuz DEHB Dünyası ailesi olarak defalarca konserlerinde buluştuk. Ege Çubukçu herkese hitap eden bir sanatçı değil. DEHB Dünyası'nda tanıştığım arkadaşlarımın da Ege Çubukçu'yu o kadar sevdiğini gördükten sonra gerçekten ADHD'lilerin telepatik bir noktada, farklı bir dünyada iletişim kurduğuna inanmaya başladım. Neyse, konuyu uzatmayacağım. Kendisi de ADHD'li bir profil ve ben de ADHD keşfim sırasında Ege Çubukçu'nun içeriklerinde anlattığı ADHD ile ilgili hikayelerden çok etkilendim ve kendimle ilgili bir sürü parça bulmuştum. O yüzden buradan kendisine de teşekkürler, seni seviyoruz.
ADHD birçoğumuz için bir lanet gibi görünebilir. Hayatı düzenlemekte zorlanmak, sosyal becerilerde tıkanıklık, düşük özgüvenle başa çıkmak bunaltıcı.
Ege Çubukçu gerçekten kendisini gerçekleştirebilmiş, potansiyelini çok güzel kullanan bir ADHD profili örneği. Yani ülkemizde biraz daha bize yakın bir profil olarak ADHD'li olanların ya da ADHD'li çocuğu olanların tanımasını çok isterim. Çok kreatif. Hem şarkılarının sözlerinde, hem ritimlerinde, hem de kliplerinde ADHD'li olduğunu çok net anlayabiliyorsunuz. Hep farklı, hep daha farklı, hep daha yaratıcı. Hiçbir şey tekrar etmediği bir sanat kariyeri var. Ve yapay zeka kullanarak son iki şarkısının kliplerini kendisi hazırladı. Üstelik bunu yaparken de ADHD'lilerin çokça ihtiyaç duyduğu, bu arada ben bunu hiç sevmiyorum, ihtiyaç duymuyorum ama ADHD'lilere çok faydalı olduğunu biliyorum. Body doubling olayı. Body doubling ne? Herhangi bir işi yaparken senin yanında birinin olması. ADHD'lilere genelde bu çok iyi gelebiliyor. Yani işe odaklanmanı sağlayabiliyor. Ege Çubukçu da body doubling yaparak kendi yayın kanalında yapay zeka ile yaptığı klipleri izleyicileriyle beraber sohbet ederek yaptı. Yani biz onu dinledik, konuştuk, bir yandan sohbet ettik. O esnada o da yapay zeka ile klibini yaptı. Bu iki klibi mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. İlki Yanındaki Hıyara şarkısının klibiydi.
İyi ki. O zaman dans, o zaman renk.
İkincisi ise After şarkısının klibi.
Dedi bunun after'ı yok. Her hiti kendi Kulüpleri terk edin, istemez bir stroke.
Kendi zihnini o klibe yansıttığını söyledi. ADHD zihnini anlatan kliplerle ilgili gündem şimdilik böyle. İzlemeye devam edin.